Bugün, Türk tiyatrosunun efsane ismi Müşfik Kenter'i saygı ve özlemle anıyoruz. bin dokuz yüz otuz ikide İstanbul'da doğdu, tiyatroya olan tutkusu onu İstanbul Belediye Konservatuvarı'na taşıdı. Henüz genç yaşında sahneye adım attı ve kısa sürede ses tonuyla, diksiyonuyla, sahnedeki duruşuyla izleyicinin gönlünde taht kurdu. Kenter Tiyatrosu'nun kurucularından biri olarak sayısız oyunu sahneledi. Shakespeare'den Çehov'a, Aziz Nesin'den Orhan Kemal'e kadar büyük yazarların eserlerini unutulmaz yorumlarla hayata kattı. Tiyatroya olan aşkını, sanat disiplinini ve sahneye duyduğu saygıyı kendisinden sonraki kuşaklara miras bıraktı. Onun dediği gibi, sanat, insana insanı anlatmaktır. Müşfik Kenter bu sözü her repliğinde, her bakışında, her alkışta yaşattı. Perdeler kapanmış olabilir ama sahne ışıkları onun için hala yanıyor.